Fırında marshmallow yapıyoruz. Çek. Şimdi Arda ile beraber tutkuları ezeceğiz. Şimdi biz bunları ezdik.
Süper Allah'ım yarabbim, yiyeceğim şimdi.
Şimdi biz tepsiyi yağlıyoruz böyle.
Vay be, çok iyi yağladın valla.
Arkadaşlar bu arada biz tarif uydurduk. Güzel olmasa yani ne yapalım?
Yiyin gari.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Bak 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 bak. Şimdi biz bunları böyle diziyoruz. Buraya inşallah doğru diziyorumdur yani.
Hayır öyle çok sık değil, çok sık değil.
Yani tabii birazcık az oldu çünkü bu fikir bizim 10 dakika önce aklımıza geldiği için marshmallow almadık fazla. Bu kadar. <laughs> Yanlış yaptığımızı fark edip taktiği değiştirdik arkadaşlar.
Aynen kanka.
Bu arada normalde Berkay da bizle yapıyordu ama Berkay nerede hiçbir fikrim yok yani.
Gitti yani.
Tuvaletim vardı arkadaş, kusura bakma inşallah.
Aa, yapmadık.
Şimdi çikolatalı sos dökeceğim. Evet.
Başladım.
Evet.